İstanbul, 17. yüzyılda bugün 40'a yakın ülkenin oluşturduğu bir devletler topluluğunun başkenti konumundaydı. 19. yüzyılda 3 kıtaya yayılan bu toprakların hala büyük bir kısmına sahip olan İstanbul yönetimi, Avrupalı devletlerin bu topraklarda güttüğü politikalar sonucu gittikçe zayıflayan otoritesini, Batı'da modern manada demiryollarının ortaya çıkmaya başladığı 1830 tarihinden itibaren demiryollarına endeksli olarak kurmaya çalıştı. Osmanlı topraklarında yapımı gerçekleştirilen ilk demiryolu İskenderiye-Kahire hattı olmuştur. İngilizler tarafından 1851 yılında inşası başlatılan ve 1856'da işletmeye açılan İskenderiye-Kahire Demiryolu, 1869'da Süveyş Kanalı'nın açılmasına kadar stratejik ve ekonomik olarak büyük bir önem taşıdı.
19. yüzyılın ikinci yarısındaki siyasi ve askeri gelişmeler, Osmanlı Devleti'ni öncelikle Rumeli'de çok daha kapsamlı bir demiryolu yapmaya sevk etmişti. 1870 yılında başlayan ve 1888 yılında tamamlanan kısımlarıyla 1279 kilometre uzunluğundaki Rumeli Demiryolları projesi, Berlin, Paris, Viyana gibi Batı başkentlerini İstanbul'a bağladı. İstanbul tarih boyunca hep yolculukların başlangıç ve bitiş noktası oldu. Batı için sihirli bir dünya, Doğu için ulaşılması güç bir rüyaydı. İşte bu güçlülüğü ortadan kaldırmak, Doğu'yu batıya bağlamak ve özellikle bütün semavi dinlerin doğduğu yer olan ve inanç sahiplerince ziyareti bir borç sayılan üç büyük dinin de kutsadığı Kudüs, Hz. Muhammed'in kabrinin bulunduğu Medine ve Müslümanların kıblesi Mekke gibi kutsal mekanlara yolculuğu demir raylar üzerinden hızlı, emin ve ekonomik olarak gerçekleştirecek bir demiryolu yapımı fikri İstanbul'da Yıldız Sarayı'nda olgunlaşmaya başladı. Bu demiryolu aynı zamanda askeri ve siyasi otoritenin de bölgede güçlenmesini sağlayacaktı. Hicaz bölgesine bir demiryolu yapılması teklifi ilk olarak Amerikalı mühendis Doktor Zimpel tarafından 1864 yılında yapılmış, 1891'de Hicaz kumandanı Osman Nuri Paşa, Cidde'den Mekke'ye kadar döşenecek bir şimendifer hattının bölge için önemi üzerine padişaha bir mektup göndermişti. Ancak bu konuda en önemli çalışma zamanın Cidde Evkaf Müdürü olan Arap İzzet Paşa lakaplı Ahmet İzzet Efendi'ye aitti. İzzet Efendi 1891 yılında sunduğu raporunda Şam'dan Medine'ye kadar getirilecek bir demiryolunun Hicaz'a yönelik dış saldırılarla bölgede çıkabilecek iç isyanlara karşı önemli bir savunma vasıtası olacağını, aynı zamanda da hac ibadetini büyük ölçüde kolaylaştıracağını yazmaktaydı. Padişahın ilgisini çeken bu teklif incelenmek üzere Askeri Komisyon üyesi Korgeneral Mehmet Şakir Paşa'ya havale edilmiş, Paşa kendisine gönderilen teklifi yalnız incelemekle kalmamış, demiryolu hattının fizibilitesini de çıkararak güzergahı gösterir bir haritayla birlikte padişaha sunmuştu.
Bu dönemlerde Osmanlı demiryolları büyük devletlerin birbirleriyle kıyasıya rekabet ettikleri yatırımlar haline geldi. Demiryolları yatırımlarına her Avrupa devleti kendi siyasi ve ekonomik çıkarları açısından yaklaşıyorlardı. Osmanlı devlet adamları ise Avrupalı devletlerin beklentileri Osmanlı Devleti'nin askeri ve ekonomik çıkarları arasında bir denge sağlamaya çalışıyorlardı. Bundan dolayı devlet demiryolu imtiyazlarının dağıtımında bir hayli sıkıntılar çekiyor, Avrupalı şirketlerden birini diğerinden daha güçlü ve avantajlı kılmamaya özen gösteriyordu. Özellikle Sultan II. Abdülhamit'in uyguladığı bu hassas denge politikası, Avrupa'da yeni bir güç olarak beliren Almanya'ya önemli ekonomik avantajlar getirecekti. Sömürge ve pazar kapma yarışına biraz geç başlayan Almanya, Osmanlı'nın sahip olduğu yeraltı ve yerüstü zenginliklerinden faydalanabilmek amacıyla 19. yüzyılın sonlarına doğru bu ülkenin verimli topraklarına yönelmişti. 1885 ve 1888 yılları arasında Anadolu'ya gönderilen Alman mühendis ve teknisyenlerin yaptıkları araştırmalarda buğday ve tahılın yanı sıra Alman ekonomisi ve tekstil sanayi için gerekli olan pamuğa sahip verimli topraklardan bahsediliyor, ayrıca taş kömürü ve petrolün varlığı vurgulanıyordu. Bu çıkarcı yaklaşımına karşın Almanya'nın İngiltere, Fransa ve Rusya'nın aksine Osmanlı Devleti'nin toprak bütünlüğüne göz dikmemesi, Bab-ı Ali'nin bu devlete daha yumuşak bakmasına neden oluyordu. Padişaha göre Almanlar yalnızca iktisadi ve mali menfaatler peşindeyken, diğer büyük devletler Osmanlı'yı içten içe parçalama yarışına girmişlerdi. Bundan tam 101 yıl önce Alman İmparatoru II. Wilhelm'in ikinci defa İstanbul'u ziyareti, Osmanlı-Alman siyasi ve ticari münasebetleri açısından bir dönüm noktası olmuş, 1888'de Anadolu Demiryolları'nın inşa ve işletme imtiyazından sonra 1898'de o tarihe kadar yabancı sermayeye sunulan en büyük demiryolu yatırımı olacak Bağdat Demiryolları'nın imtiyazı yine Almanlara verilmişti.
İkinci Wilhelm 21 Ekim günü Anadolu Demiryolları Şirketi'nin tahsis ettiği özel bir trenle Anadolu içlerine doğru bir geziye çıktı. Gezi süresinde Anadolu'daki Alman demiryolu girişimciliği hakkında izlenimler edindi. Diğer Avrupa devletlerine karşı bir gövde gösterisine dönen bu gezisi sırasında Alman İmparatoru Şam'da Selahaddin Eyyubi'nin mezarı başında yaptığı konuşmada Sultan Abdülhamid'e misafirperverliği için teşekkür ediyor, padişahın ve önderi olduğu 300 milyon Müslümanın dostu olduğunu açıklıyordu. Bu dostluğun bir nişanesi bugün hala Lübnan'da Romalılardan kalma Baalbek antik kentinde bulunan Jüpiter Tapınağı'nın duvarı üzerinde asılı durmaktadır. Almanca ve Osmanlıca olarak iki levha halinde fakat tek bir metinden ibaret olan ve iki devlet arasındaki dostluğun imparatorun ziyaretiyle daha bir anlam kazandığı.